Bursa'mızı ve Bursa'da doğalgaz kullanımını bekleyen vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu hem Bursa Gaz Dağıtım Şirketi hem de belediye başkanı arkadaşımızla, arkadaşlarımızla birlikte genel istişaresini yaptık. Önce şunu ifade edeyim ki iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları içerisinde dört dağ ilçemizin toplam nüfusu elli bini bile, bile bulmayan ama çok ağır maliyetli bir yatırımı, yüz elli milyonluk bir yatırımı Keles, Orhaneli, Büyükorhan ve Harmancık'ta hayata geçirmiştik. Bu yılki yatırım programımız belliydi. Başta Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer olmak üzere Bursa Gaz'ın yetkisi dahilindeki Gürsu, Mudanya, İznik ve Kestel'de yeni yatırımları yapılacak olan doğalgazla alakalı çalışmaları burada açıkçası planlamıştık. Fakat milletvekillerimizin özellikle takipleri sonucunda Bursa'mızda imar dışı bölgelerle alakalı su, kanalizasyon, yağmur suyu, elektrik, bütün bu uygulamalar varken doğalgaz olmayan evlerin doğalgaza kavuşturulmasıyla alakalı tamamen plana ilave olarak, mevcut yatırım programına ilave olarak yeni bir yatırım programı oluşturma noktasında e, öngörülerimizi ortaya koyduk. Tabii gaz dağıtım şirketimiz e, iki bin yirmi bir yatırım programını yaptığını, iki bin yirmi iki ve sonraki yıllar için bunu yapmak istediğini ifade etti ama tekrar E P D K ile görüşülecek, üst yönetimle görüşülecek ve inşallah biz Osman Gazi, Yıldırım ve Gürsu'da özellikle bekleyen bazı mahallelerimizi iki bin yirmi bir yatırım programına alınmasını çok arzu ediyoruz, istiyoruz. Yakın bir zaman içerisinde inşallah biz hangi mahallelerimizle alakalı çalışmalar yapılacaksa bunları da ilan etmiş olacağız ki iki bin yirmi bir yazında bu çalışmalar başlasın. iki bin yirmi bir Eylül ve Ekim'den itibaren, Kasım'dan itibaren de bu mahallelerimiz doğalgaza kavuşmuş olsun. Ben bu noktada ilgili mahallelerimizi bir miktar daha beklemesi gerektiğini, çünkü yatırım programını ayarlıyoruz, beklemesi gerektiğini burada bir kez daha hatırlatıyorum. İlgili belediyelerimizden ve Bursa Gaz marifetiyle de zaten bunların ilanatları yapılacaktır.